Akıl ve Talih. Evvel zaman içindeydi, kalbur saman içindeydi. Bebekler yemek yapar, çocuklar annelerinin beşiğini tıngır da mıngır sallar idi. O günlerden birinde babam ninesinin ninesinin ninesine ait bardağı şangır şungur kırmaz mı? Ninesi de süpürgeyi kapıp onu kovalamaz mı? Babam kaçar, ninem kovalar. Babam kaçar, ninem kovalar. Bakar ki babam süpürgenin sapı ha indi ha iniyor tepesine, bir çalılığın arkasına saklanır hemen. İşte orada görür akılla talihin yaptıklarını. Babamın söyledikleri bilmem doğru, bilmem yanlış. Hele bir kez dinleyin anlatacaklarımı. Sonra gerisine siz karar verin. Babam çalılıkların ardında çevreye bakınırken birden ne görsün? Saçları yerleri süpüren, giysisinde renk renk binlerce taş bulunan, bir söyleyip beş gülen, şımarık, gururlu bir genç kız. Ak saçlı, ak sakallı, nur yüzlü bir dedenin karşısına geçmiş, onu kızdırmaya çalışıyor. Babam konuşmalarından genç kızın adının Talih, dedeninkinin de Akıl olduğunu öğrenmiş. Kulak kesilmiş o anda. Talih yüz binlerce çıngırak sesini andıran bir kahkaha atıp, "Bak Akıl dede, sen beni küçümsüyorsun ama ben olmasam insanlar yaşayamaz. Ama senin yokluğun onlara bir zarar vermez. Akıl bir insanda olsa da olur, olmasa da. Hadi gel kabul et bu gerçeği," demiş. Akıl dede, <laughs> "Benim deli dolu kızım. Önce şunu iyice kafana sok. Ben kimseyi küçümsemem. Ama ben olmasam insanlar hiçbir işe yaramaz, onu da bilirim. Şu tarlada çalışan çiftçiyi görüyor musun? Hadi git onun yanına, neler yapabileceğini göster bana," deyince Talih bir zıplayışla çiftçinin yanına gitmiş. Ondan sonra neler olmuş neler çocuklar. Toprağı sabanıyla süren çiftçinin önüne irili ufaklı elmas taşlar çıkmaya başlamış. Ama çiftçi hayatında hiç elmas görmediği için, "Hay aksi şeytan, bu taşlar da nereden çıktı? Toprağa sürmeme engel oluyor. Şunları dereye atıvereyim bari," demiş. Sonra da bir el arabasına taşları doldurup dereye cup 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 diye bir bir atmış.
Talih bunu görünce neredeyse saçını başını yolacakmış. Öfkesinden az kalsın o adamı dereye atıyormuş ki akıl dede yetişmiş. Hele dur bakalım. Şimdi yerine git otur. Sonra da beni seyret demiş sakin sakin. Ondan sonra da yine tarlasında sabanının başına dönmüş olan çiftçinin yanına gitmiş. Aklın etkisiyle çiftçi düşünmeye başlamış. Ne parlak, ne güzel taşlardı. İlk kez böyle taşlar gördüm. Sakın değerli bir şeyler olmasın. Dur şunları sudan çıkarıp kente götüreyim. Neyin nesiymiş bir anlayayım demiş kendi kendine. Sonra da suların sürükleyemediği elmaslardan toplamış, bir beze çıkın yapıp tarlanın kenarına koymuş. İşi bitince de düşmüş kente giden yola. Akıl dede gülümseyerek göz alıcı güzelliğiyle bir taşın üstünde arpacık kumrusu gibi düşünen Talih'in yanına gitmiş. Gördün mü benim deli dolu kızım? Yalnız talih bir işe yaramıyor. Akılsız hiçbir şey olmuyor. Yani ben olmazsam talihin bir değeri olmaz. Ama şunu da hemen söyleyeyim. Sensiz ben de yeterince başarılı olamam. Biz ancak birlikte bir insana yardım edersek yararlı oluruz. Hadi, hadi gülsün yüzün. Ver elini bakayım bana demiş. Talih o zaman akıl dedenin boynuna sarılmış. Bir daha yanından hiç ayrılmayacağını, değerini de hiç küçümsemeyeceğini söylemiş, ona söz vermiş. Bu masalımı beğendiniz mi? Akıl ve Talih. Evvel zaman içindeydi, kalbur saman içindeydi. Bebekler yemek yapar, çocuklar annelerinin beşiğini tıngır da mıngır sallar idi. O günlerden birinde babam ninesinin ninesinin ninesine ait bardağı şangır şungur kırmaz mı? Ninesi de süpürgeyi kapıp onu kovalamaz mı? Babam kaçar, ninem kovalar. Babam kaçar, ninem kovalar. Bakar ki babam süpürgenin sapı ha indi ha iniyor tepesine, bir çalılığın arkasına saklanır hemen. İşte orada görür akılla talihin yaptıklarını.
Babamın söyledikleri bilmem doğru, bilmem yanlış. Hele bir kez dinleyin anlatacaklarımı. Sonra gerisine siz karar verin. Babam çalılıkların ardında çevreye bakınırken birden ne görsün? Saçları yerleri süpüren, giysisinde renk renk binlerce taş bulunan, bir söyleyip beş gülen, şımarık, gururlu bir genç kız. Ak saçlı, ak sakallı, nur yüzlü bir dedenin karşısına geçmiş, onu kızdırmaya çalışıyor. Babam konuşmalarından genç kızın adının Talih, dedeninkinin de Akıl olduğunu öğrenmiş. Kulak kesilmiş o anda. Talih yüz binlerce çıngırak sesini andıran bir kahkaha atıp, "Bak Akıl dede, sen beni küçümsüyorsun ama ben olmasam insanlar yaşayamaz. Ama senin yokluğun onlara bir zarar vermez. Akıl bir insanda olsa da olur, olmasa da. Hadi gel kabul et bu gerçeği," demiş. Akıl dede, <laughs> "Benim deli dolu kızım. Önce şunu iyice kafana sok. Ben kimseyi küçümsemem. Ama ben olmasam insanlar hiçbir işe yaramaz, onu da bilirim. Şu tarlada çalışan çiftçiyi görüyor musun? Hadi git onun yanına, neler yapabileceğini göster bana," deyince Talih bir zıplayışla çiftçinin yanına gitmiş. Ondan sonra neler olmuş neler çocuklar. Toprağa sabanıyla süren çiftçinin önüne irili ufaklı elmas taşlar çıkmaya başlamış. Ama çiftçi hayatında hiç elmas görmediği için, "Hay aksi şeytan, bu taşlar da nereden çıktı? Toprağa sürmeme engel oluyor. Şunları dereye atıvereyim bari," demiş. Sonra da bir el arabasına taşları doldurup dereye cup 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 diye bir bir atmış. Talih bunu görünce neredeyse saçını başını yolacakmış. Öfkesinden az kalsın o adamı dereye atıyormuş ki Akıl dede yetişmiş. "Hele dur bakalım. Şimdi yerine git otur. Sonra da beni seyret," demiş sakin sakin. Ondan sonra da yine tarlasında sabanının başına dönmüş olan çiftçinin yanına gitmiş. Aklın etkisiyle çiftçi düşünmeye başlamış. Ne parlak, ne güzel taşlardı. İlk kez böyle taşlar gördüm. Sakın değerli bir şeyler olmasın. Dur şunları sudan çıkarıp kente götüreyim. Neyin nesiymiş bir anlayayım demiş kendi kendine. Sonra da suların sürükleyemediği elmaslardan toplamış, bir beze çıkın yapıp tarlanın kenarına koymuş. İşi bitince de düşmüş kente giden yola. Akıl dede gülümseyerek göz alıcı güzelliğiyle bir taşın üstünde arpacık kumrusu gibi düşünen Talih'in yanına gitmiş.
Gördün mü benim deli dolu kızım? Yalnız talih bir işe yaramıyor. Akılsız hiçbir şey olmuyor. Yani ben olmazsam talihin bir değeri olmaz. Ama şunu da hemen söyleyeyim. Sensiz ben de yeterince başarılı olamam. Biz ancak birlikte bir insana yardım edersek yararlı oluruz. Hadi, hadi gülsün yüzün. Ver elini bakayım bana demiş. Talih o zaman akıl dedenin boynuna sarılmış. Bir daha yanından hiç ayrılmayacağını, değerini de hiç küçümsemeyeceğini söylemiş, ona söz vermiş. Bu masalımı beğendiniz mi?